Merhaba arkadaşlar, umarım hepiniz iyisinizdir. Son videomun üzerinden bayağı bir zaman geçti, kusura bakmayın çok yoğundum. Yeni video çekemedim. O yüzden bugün yeni bir konuya başlamayacağım. Ondan ziyade ilk ve ikinci videonun altında bir 10-15 tane soru gelmiş. Sorular da çok birbirinden bağımsız değil aslında. Az ya da çok aynı konuyla ilgililer. O yüzden tek tek o soruları cevaplamak istiyorum. İlk videonun altında Fırat Yaşar demiş ki Türkiye'de A2 dil sertifikası aldıktan sonra Almanya'da 6 aylık bir dil okulu eğitimi üniversitede okuma seviyesine gelmek için yeterli midir? Öncelikle Fırat hangi üniversitede ve hangi bölümde okumak istediğine bağlı. Üniversiteden üniversiteye değişiyor ama genel olarak sosyal bölümde, yani sözel bölümde pardon, okumak istiyorsan psikoloji gibi daha yüksek bir dil sertifikası istiyorlar. Yani benim gitmek istediğim okulda psikoloji bölümü için C2 sertifikası istemişlerdi. Onun dışında eğer daha çok sayısal bir bölümde okumak istiyorsan mühendislik ya da ekonomi gibi, eğer dil sınavlarında, dil okulunda, kurlarda takılmazsan, tıkır tıkır geçersen 6 ay yeterli olur. Çünkü A2 seviyesindeyim diyorsun. Ondan sonra B1, B1.2, B2.1, B2, C1, C1.2, yani aslında bayağı bir ilerleme kaydedersin. Benim gittiğim dil okulunda mesela B1.1, B1.2, B1.3 sonra B2 idi. Yani gittiğin dil okulunun aslında yoğunluğuna da bağlı. Ama senin gayretine ve üniversitenin gitmek istediğin bölümünün dil şartına göre iyice bir araştırman gerekiyor. Eğer detayları öğrenirsen yine yorumlarda yazarsın. Daha daha yardımcı olmaya çalışırım. İkinci videonun altındaki sorulara gelelim. Selman demiş ki hangi şehirde hangi dil okulunuza gittiniz öğrenebilir miyim? Bir de maliyeti ne kadar tuttu acaba? Ben Düsseldorf'ta İİK diye İzmir İzmir Karşıyaka diyeyim bir dil okuluna gittim. Hatta videonun altına da yazarım, linkini de koyarım. Maliyeti ne kadar tuttu? O zamanlar 460 euroydu bir kurs. 4 haftalık bir kurs yoğunlaştırılmış. Biraz önce baktım, fiyatlar tabii biraz artmış. 525 euro olmuş gittiğim kurs. Ama tabii ki bu özel bir kurstu ama ben çok memnun kaldım. Yani kesinlikle öneririm ve gerçekten de bayağı öğrendim diyeyim dili. <laughs> Onun için kesinlikle öneriyorum. Kızım için düşünüyorum demişsiniz. Şu anda A2.2 sertifikasını aldı Türkiye'de. Sizin de her şey gönlünüzce olsun. Evet, ben Düsseldorf'taki dediğim gibi İİK kursuna gittim. Kesinlikle öneriyorum. Aylık ücreti de şu an yoğunlaştırılmış kursun 525 euro.
Blue Cloud demiş ki dil okulu konaklama ücretleri ve dil okulundan üniversiteye geçiş nasıl olur? Başvuru yapılır. Dil okulunda okurken iş bulabilir miyiz? Kısaca finans yönleri. Öncelikle dil okulunu biraz önce söyledim. Konaklama ücretleri. Ben önce bir aile tanıdığımızın yanında kalmıştım. Ondan sonra dil okulu, bu gittiğim dil okulunun sözleşmeli olduğu bir otel vardı şehir içinde. Otel gerçekten çok güzeldi. Hani 5 yıldızlı bir otel değil ama daha çok yurt gibiydi. Yani 15 metrekarelik bir alanda. Ama masayı koymuşlar, yatağı koymuşlar, banyosu kendine özeldi. Gayet hani bir öğrenci hayatı için bence güzel bir ortamdı. Dil okulunun orasıyla anlaşması vardı ve aşağı yukarı 450 ya da 500 euro aylık ödüyordum. Eğer isterseniz ona da tekrar bakabilirim. Ama genelde özel dil okullarının önerdiği konaklama yerleri oluyor. Ya da mesela gittiğiniz şehirde de öğrenci yurdu yazdığınız zaman çıkar karşınıza. Eğer bulamazsanız dediğim gibi tekrar yorumlarda yazabilirsiniz. Ben de vaktim olursa sizin için araştırabilirim. Ama öncelikle gittiğiniz dil okuluna sorun. Ya da eğer bir üniversiteye şartlı kabul aldıysanız kesinlikle üniversitelerinde öğrenci birlikleri o konuda size yardımcı olurlar. Ondan sonra dil okulundan üniversiteye geçiş nasıl olur? Dil okulundan üniversiteye geçiş öncelikle hangi bölümde okumak istediğiniz kafanızda varsa Almanya'daki üniversitelere bakın kabul şartlarına göre. Ondan sonra ben liseyi Türkiye'de okuduğum için evraklarımı burada denklettim. Berlin'e yolladım. Şu an açıkçası çok hatırlamıyorum hangi mercilere yolladım evrakları ama önce bir denklik kağıtlarına ihtiyacınız oluyor. Ondan sonra Türkiye'deki diplomamı buraya gelmeden önce Almanca noterde çevirttirmiştim Almanca diline. O evraklara kesinlikle ihtiyacınız oluyor. Hatta onların kopyalarını çıkartmıştım. Gene damgalı orijinal olduklarına dair. Ondan sonra birden çok üniversiteye başvurdum. Hangi bölüme gitmek istiyorsanız bir de o bölümle ilgili genellikle motivasyon yazısı yazıyorsunuz. Siz neden işte bu bölüme girmelisiniz? Ben o zamanlar psikoloji okumak istediğim için neden o bölümle ilgili okumak istediğimi vesaire yazmıştım. Motivasyonumu genel olarak. Ondan sonra dil okulunda okurken iş bulabilir miyiz? Açıkçası çok hatırlamıyorum. Burada yanlış bir şey söylemek istemiyorum.
Bunu araştırıp sonrasında yorumlarda yazacağım. Ama üniversiteye giderken belli bir süre çalışma izniniz oluyor. Haftalık bir 20 saat gibi, bu süreyi aşmamanız gerekiyor. Yani haftada 450 euro kazanabileceğiniz kadar çalışma izniniz var yasal olarak. Ben de mesela bir tane babysitting, bebek bakma sitesine üye olmuştum ve şansıma oturduğum evin yakınında bir aileyle tanıştık. Onlar bana o siteden yazmışlardı ve 4 sene boyunca bu çocuklara baktım. İnanılmaz keyifliydi. Çocuklar çok usluydu ve saatine kadar alıyordum. İlk başta 7 euro ile başladı. Sonra 8-9, en son saate 10 Euro'dan bakıyordum. Ve genelde saat böyle 6 gibi gidiyordum çocuklara. Ondan sonra zaten akşam yemeği olarak böyle nasıl desem tost gibi bir şey yapıyordum. Ona alışmışlar. Akşam ekmeği diyorlar ona. Ondan sonra çocuklar yedikten sonra direkt hadi yataklara gidin, pijamalarınızı giyin vesaire, dişler fırçalansın. Çocuklar yatağa yatıyordu yani. Saat 7.30 gibi çocuklar uyuyordu. Anne babaları da bilmiyorum artık sinema, yemek vesaire neyse gidiyorlardı. Ondan sonra 8.30, 9.30, 10.30, 11.30, 12.30, bazen akşam gerçekten daha da geçlere kalıyorlardı. Ne yaptı? 7 saat bir öğrenci için yani o zamanlar 70 euro <laughs> çok güzel bir paraydı. Böyle işler bulabilirsiniz. Mesela ben çocuk bakıyordum ama onun dışında restoranlarda çok çalışan arkadaşlarım oldu. Ya da köpek gezdiren arkadaşlarım da çok oldu. Bu konuyu ama başka, şimdi çok uzatmayayım, başka bir videonun altında daha da ayrıntılı anlatırım. Bir sonraki soruya geçelim. Açık lise mezunu olup da 4 yıllık üniversite kazanmış olanlar Studienkolleg şartı olmadan Almanya'da üniversitelere direkt başvuru yapabiliyor mu? Açıkçası bu sorunun cevabını bilmiyorum Studienkolleg'le. O yüzden yanlış bir şey söylemektense geçiyorum bu soruyu. Ama vaktim olduğu zaman bakacağım, altına cevap yazmaya çalışacağım. Dil okulundayken geçimimi nasıl sağladım? Ben şanslıydım ve ailem yardımcı oldu dil okulundayken. Ama çalışan arkadaşlarım var mıydı? Aslında vardı. Onun bir soruda daha geldi ya, hani dil okulundayken çalışma izni var mıydı diye. Onu dediğim gibi araştıracağım. Dil okulu vizesini ileride üniversite eğitimi vizesine çevirebilir miyiz diye soruyor Mehmet. Yoksa tekrar Türkiye'ye dönüp üniversite eğitimi vizesine mi başvurmamız gerekiyor? Dil okulu vizesini üniversite vizesine çevirebilirsin ve bunun için Türkiye'ye geri dönmene gerek yok. Ben kısaca benim nasıl geliştiğini anlatayım. O vizelerini nasıl değiştirdiğimi. Aslında hani ilk videodan beri diyorum ya, psikoloji okumak istiyordum. <laughs> Ama medya ve ekonomi psikolojisi okudum. Bu nasıl oldu?
Şimdi benim galiba 14 aylık bir dil okulu vizesi vermişlerdi. Birkaç kurda takıldığımı ve bu sürecin 12 aya kadar uzadığını söylemiştim. C1.2 sertifikasına kadar. Ondan sonra psikoloji bölümü için C2 sertifikasına ihtiyacım vardı. Ama son sınavı geçemedim. C1.2'de kaldım. Ondan sonra vizemin bitmesine de galiba 2 ay kalmıştı. Bir sonraki sınavda 3 ay sonraydı. Ondan sonra yabancılar ofisine koronadan önce zırt pırt gidebiliyordum. Şimdi korona olduğu için ya telefon açıyorum ya da mail yazıyorum. Hızlı bir şekilde dönüş yapıyorlar hala. Neyse o zamanlar gittiğimde bana dediler ki burada 2 ay oturma iznin kalmış. Ya 2 ay içerisinde bir üniversiteye kaydını yaptır. Okumaya başla, üniversite vizesine çevirelim ya da hani ben psikoloji istiyordum ya, eğer o bölüme puanın tutmuyorsa, daha doğrusu dil belgen tutmuyorsa ve illa o bölümde okumak istiyorsan Türkiye'ye geri dön, o dil sınavını hallet, psikoloji bölümüne şartlı kabul al, öyle Almanya'ya tekrar gelebilirsin, tekrar vizeye başvurabilirsin demişlerdi. Ama tabii ki de bana bu biraz karışık ve zor bir yol gibi geldi. O yüzden vizem bitmeden başka bu C1.2 dil belgesiyle girebileceğim bir bölüm buldum. Medya ve ekonomi psikolojisi diye ve bu bölüme başladım. Ondan sonra üniversite kaydımı yaptırdıktan sonra evraklarımı yabancılar ofisine verdim. Direkt dil okulu vizesinden üniversite vizesine çevirdiler. Böyle bir şey deneyebilirsin. Hani ben şey diye düşünüyordum. Bu bölüme başladım, vizem uzadı. Bir dönem okuduktan sonra psikolojiye dönecektim ama okuduğum bölüm, başladığım bölüm çok hoşuma gittiği için o bölümü sonuna kadar okudum. Aynı şekilde mesela üniversite bittikten sonra da direkt hadi bay bay Türkiye'ye git demiyorlar. 14 ay boyunca sana oturma izni veriyorlar. Oturma izninin başlığını değiştiriyorlar. İş bulma amaçlı oturma izni. Bana sordular şimdi ne yapacaksın diye, çalışacağım dedim. Master deseydim gene eğitim vizesine devam ederlerdi. Şu an ben mesela çalışmaya başladım. Evraklarımı yolladım. Daha yabancılar ofisiyle o evrak işleri devam ediyor ama şu an hala iş bulma vizesiyle çalıştığım halde burada kalıyorum. O evraklar gelip gidiyor herhalde 1-2 aya diye düşünüyorum. İş başlığı altında bir oturma iznine dönüşecek. Son soru Arda. Almanya'da şartlı kabul ile üniversite okumak istiyorum. Bununla ilgili bilgilendirme yapar mısınız? Sıfır Almanca ile gidip ilk dil kursuna başlayacağım. Dil kursları ile ilgili daha detaylı ortalama fiyatları. Dediğim gibi ben İİK'ya gittiğim için bir tek onun fiyatını, aktüel fiyatını biliyorum. 525 euro şu anda. Ve bu 525 euro dedim yoğunlaştırılmış pardon. Haftada 4 haftalık bir kurs. Haftanın her günü, daha doğrusu 5 günü.
Evet. Onun dışında biraz önce İK'nın biraz sitesine baktım. Orada çok fazla kurs var. Mesela hafta sonu kursu, çalışanlar için akşam kursu. Ama anladığım kadarıyla çoğunuz benim gibi hani biraz dil bilip ya da benim gibi hiç dil bilmeyip buraya gelip dil okuluna gitmek istiyorsunuz. O yüzden yoğunlaştırılmış bir kursa ihtiyacınız var. Umarım bu hafta biraz vaktim olacak. Diğer dil okullarını da araştırırım. Büyük şehirlerdeki. Nerelere gitmek istediğinizi bilmiyorum ama Düsseldorf, Köln, Berlin gibi şehirlerdeki ortalama dil okulu, dil kursu fiyatlarını araştırırım ama tahmin ediyorum ki aylık 500 ile 600 euro civarındadır. Evet. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Siz yine sorularınız olursa yazın. Sorularını cevaplayamadığım kişilerde kusura bakmayın. Dediğim gibi yanlış bilgi vermektense bir şey söylemek istemedim. Bu hafta araştıracağım. Ya bir sonraki videoda açıklarım ya da yorumlarda açıklarım. Bir sonraki videonun konusunu daha bilmiyorum. Belki iş başvurularını anlatırım. Ya da şu an beni takip edenlerin çoğu üniversite okumak istediği için onunla alakalı daha detaylı bir video çekebilirim. Görüşmek üzere.